Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Cümleden hayırlı hafta sonları. Evet canlar, ben şimdi şöyle çok az bir şey e, tatlı yerine akşam çocuklarıma şöyle sütlaç yapacağım. Ama sütlacı fırın sütlaç yapmayacağım. Anne usulü sütlaç yapacağım. Onun için şöyle bir çay bardağı pirincim var. Şöyle güzelce çeşmenin altında pirincimi e, hiç ovuçlamadan şu şekilde yıkayacağım canlar. Kırılması. Evet, hemen pirincimin üzerine şöyle şu şekilde iki su bardağı dolusu su ekledim. Hemen şimdi pirincimi haşlamaya bırakacağım. Böyle pirincim haşlanacak, güzelce suyunu çekene kadar haşlayacağım canlar. Zaten o süreci de göstereceğim. Evet, şimdi bakın pirinçlerim şöyle oldu. <clears throat> İsterseniz <clears throat> daha da sulu bırakabilirsiniz. Ben böyle bıraktım. Böyle tam ne kadar ne koyduysam size söylüyorum. Şimdi şurada bir kilo tam yağlı sütüm var. Şimdi hemen bunu ocağıma alacağım. Ara ara karıştıracağım. Şurada da şekerim var canlar. Şöyle pardon. Telefonum düştü. Hemen şöyle ocağıma alıyorum. Şimdi sütüm kaynadıktan sonra ocağımı orta ateşe alacağım. Kısık ayarda güzelce kaynatacağım, pişireceğim canlar. Böyle güzel tam bir anne usulü sütlaç yapacağız. Evet, şimdi şöyle bakın sütlacım orta ateşte yavaş yavaş kaynıyor. Şöyle tam bir bardak dolusu toz şekeri ekledim. Şöyle biraz da toz şekerle kaynatacağım. Tekrar böyle bak karıştırıyorum tekrardan. Şimdi ben de bu kadar az sütlaç, yani yemek yapmaya hiç alışık değilim gerçekten. Görüyorsunuz ben ofiste yemek yapıyorum. Orada çok fazla yemek yapıyorum. Evet, şimdi şöyle çok az bir şey, bir cimcik tuz attım. Sütlü tatlılarda ya da sütlaçta çok az bir şey. Ben süt, sütlü tatlılarda tuz kullanıyorum. Çok az bir şey de olsa. Şimdi hemen ne yapacağız? Bu kaynamaya devam etsin. Şöyle ocağımın altını birazcık daha açayım. Bunlar şöyle beş altı kup falan çıkar herhalde. Biz de altı kişiyiz zaten. Yetecek.
Şimdi hemen normalde sütlaca nişasta koyulmaz ama artık zamanla yarışıyorsunuz, yarışıyoruz biliyorsunuz. Ben şimdi şöyle bu şu yarım bardak su koydum. Bir buçuk yemek kaşığı da nişasta koydum. Hemen şöyle içine boşaltıyorum. Şöyle güzelce bir karıştırıp kaynamaya devam edecek. Bir paket vanilya ekledim canlar. Çok güzel koku veriyor. Siz de eklemenizi tavsiye ederim. Bakın koyulaşmaya başladı. Şöyle. Normalde anne sütlacına koymuyoruz. Ama bugün ben koydum çünkü vakit daralıyor. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Dibine sarmasın. Şu tarafta da yemeklerim pişiyor canlar. Evet. Şimdi şöyle vanilyamı da ekledim. Şimdi şöyle ocağımı tam açtım. Şöyle bir iki dakika fokur fokur kaynatacağım bunu. Sonra kuplarım hazır. Şöyle kuplarımı alacağım şöyle. Evet, şimdi sütlacı yapıp en az bir yirmi yirmi beş dakika tezgahın üstünde bekleteceğim. Ondan sonra dolaba kaldıracağım. Üzerleri böyle buruşuk buruşuk kaymaklı olsun istiyorum. E, vaktiniz varsa bir gece önceden yapın, dolaba koyun. E, vaktiniz yoksa da en az dört beş saat dolapta kalsın. E, sonra servisini yapın canlar. Ben de öyle yapacağım. Ama benimki tabii kalmayacak. Şimdi de yemeklerimiz pişiyor. Evet, şöyle bakın. Tam böyle kaymaklı kaymaklı böyle taşmak üzereyken şöyle bir dakika kaynatacağım. Ocağımın altını kapatacağım canlar. Bu arada da böyle sürekli karıştırıyorum ki her tarafı aynı olsun. Tamamdır. Şimdi hemen şöyle karıştırıp şöyle kuplarımı alacağım. Şöyle kuplarda servis yapacağım ben.
Tam altı kutu doldurdum. Pardon. Evet canlar, şöyle. Şimdi sütlaçlarım burada hazır. Şimdi bunlar burada bir yirmi yirmi beş dakika bekleteceğim. Sonra dolaba kaldıracağım. Evet canlar. Şimdi şöyle sütlaçlarımız burada. Şöyle üzerleri başladı kabuk bağlamaya. Yavaş yavaş soğudular. Ben şimdi sütlaçlarımı dolaba alacağım. E, dört, en az dört saat dolapta dinlemeye, soğumaya bırakacağım. Ondan sonraki süreci de sizinle paylaşacağım. Evet canlar, sütlaçlarımız hazır. Bakın altı taneden üç taneye kaldı. Bunu da bir gece dolapta beklettim ama zor beklettim. Zor kaçırdım yani. <laughs> Böyle şimdi eşim çok seviyor sütlaçı. Çocuklar da seviyor. Ben herkese birer tane yapmıştım ama burada da bir tane bal var. Kendi kendine kızıyor. <laughs> Burada böyle. Evet şimdi ben tamam bir saniye Emir. Ben şimdi şöyle fındık içim var burada görüyorsunuz. Fındıkla yapacağım canlar. Kıvamı falan bakın şöyle gayet güzel, üzerleri böyle mis gibi tam kıvamında. Çok güzel oldu. Böyle her zaman fırında yapıyordum. Bu sefer fırınsız yaptım. Sade anne usulü. Ben şöyle şöyle bol bol Karadenizlilerin fındığı meşhur biliyorsunuz. Bol fındıklı misler gibi şu şekilde bolcuna koydum. Tarçın bol istediğinizle, Antep fıstığı istediğiniz neyle süsleyecekseniz süsleyin. Ben böyle sunumunu bugün fındık içiyle yaptım. Evet, sizlere de fikir olsun. Tam anne usulü sütlacımız hazır canlar. Evet. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Destek olup yorum yapıp bol bol beğeni atarsanız çok sevinirim. Çok makbule geçer. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şöyle cevizimizi de alalım kenara.
Şu şekilde canlar. Evet canlar, sütlaçlarımız hazır. Bakın altı taneden üç taneye kaldı. Bunu da bir gece dolapta beklettim ama zor beklettim. Zor kaçırdım yani. <laughs> Böyle şimdi eşim çok seviyor sütlaçı. Çocuklar da seviyor. Ben herkese birer tane yapmıştım ama burada da bir tane bal var. Kendi kendine kızıyor. <laughs> Burada böyle. Evet şimdi ben tamam bir saniye Emir. Ben şimdi şöyle fındık içim var burada görüyorsunuz. Fındıkla yapacağım canlar. Kıvamı falan bakın şöyle gayet güzel, üzerleri böyle mis gibi tam kıvamında. Çok güzel oldu. Böyle her zaman fırında yapıyordum. Bu sefer fırınsız yaptım. Sade anne usulü. Ben şöyle şöyle bol bol Karadenizlilerin fındığı meşhur biliyorsunuz. Bol fındıklı misler gibi şu şekilde bolcuna koydum. Tarçın bol istediğinizle Antep fıstığı istediğiniz neyle süsleyecekseniz süsleyin. Ben böyle sunumunu bugün fındık içiyle yaptım. Evet, sizlere de fikir olsun. Tam anne usulü sütlacımız hazır canlar. Evet. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Destek olup yorum yapıp bol bol beğeni atarsanız çok sevinirim. Çok makbule geçer. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Şöyle cevizimizi de alalım kenara. Şu şekilde canlar.